Selam on dörtlüler. Bugün sizlerle birlikte değil ama kendi başıma bu tükürdüğümün puh yaptığımın suratına bu suratına puh yaptığımdan kaçacağız. Yani bu bizim dedemiz. Dedemiz de tecavüz ediyormuş. Biz de dedemizden kaçacağız yani evinden. Bugün Roblox'ta böyle bir parkur obisi buldum. Yani parkur işte obi deniliyor bunlara. Bu iplerle birlikte kaçacağız değil mi dede? Dede değil sen. Sen benim dedemsin artık. Büyük baba tıpkı karısı gibi delirdi. Gidip buradan çıkalım. Bir de bunun karısı varmış. İsterseniz karısını da oynarız ama videoya geçmeden önce hemen kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Ben de bu dededen kaçıyorum. Evet hadi bakalım kaçıyoruz. Uh olduk. Biraz ses. Do. E ben de her seferinde üstüne oturuyorum. Bir şey diyeceğim, bu oyunda müzik falan yok mu? Bakayım. Ses seviyesi de full, full kanka. Müzik yok mu? Müzik yokmuş. Neyse devam ki. Arkadaşlar oyunda müzik yok. Çok fazla ses de yok. Olsun. Bu bölümlük böyle olsun. Aa! Bu bölümlük böyle olsun. Bu videoda beraber daha çok muhabbet edeceğiz. Çünkü müzik yok. Ee. Bir tık daha ses açtım. Bak. Evet ilk kısımdan zorlanmaya başladık bile bak. Sakin olacağım. Oh Allah'a şükür. Şimdi. Allah her yer çöp. Aa çöpe dedim. Aa tamam buna diyebiliyoruz. Ee. Hadi gidelim. Gidiyoruz. Buradan mı geçiş var? Yok. Açın kapıyı. Gidemiyorum. Dede var ya ben sana. Ben sana ne dem. Dedenin göbeğine girdik. Dedenin göbeğinden dedenin mutfağına geldik. Evet. Evet şimdi bu yananlara değmeden dıppıdı dıppıdı gideceğiz. Yoksa yanayış. Bıçak. Bıçaklarla oynamayınız. İyi suya değince bir şey olmuyormuş. Dede bak musluğu açık bırakmış. <gasps> Gidemiyormuşum. Dede bak musluğu açık bırakmışım. Bak her yer su oldu. Evde tsunami olacak. Ya what the fuck man. Yaşıyor muyum ben şu an? Ya senin ben bug'ını sikeyim ya.
Hızlı diye geçeceğim şimdi bak. Evet arkadaşlar, buradan devam ediyoruz. Hızlı bir... Ya orası ben ona mı değdim ya? Oyun bug'lı. Bayağı bug'lı gibi. Ya bunlar nasıl buraya geldi? Bunlar ne yapıyor burada? Adam biraz gerizekalıymış. Direkt kırmızının üstüne yürüdü. Evet gidiyoruz. Ulan bıçağın götüne değdim götüne. Elledim böyle he yaptım. Oyun. Ben şimdi bunun anasını bacısını deşeyim mi? Allah Allah. Bu oyunda bir bug var ya. Al bak size de her şeyi gösteriyorum. Bak hiçbir şey de yapmıyorum bak. Orospu çocuğu. Amına koyayım. Bak yine geldim. Bence burada bir sıkıntı var bak. Arkadaşlar bak çok sinirim bozuldu. Bak ya. Bak yavaş yavaş ölme. Ne? Abi bu oyunda bak bir şey var bak. Kenarlarını mı basacağız? Kanka bir dakika dur, bu oyunda bir şey var. Abi bu ne? Roblox'un en bug'lı oyunu dededen kaçış. Allah şükür geçtik ya. Öf. Evet geçtik. Arkadaşlar şimdi geldik yine içeride bir yerlere. Abi bu niye bu kadar bug'lı bir oyun ya? Roblox'un en bug'lı oyunu dededen kaçış. Şimdi tıkla buraya. Oha! Arkadaşlar ama biz harbiden bence bu dededen kaçalım. Baksanıza abi. Dede evinde eller falan besliyor. Her eller beni elleyemez. Baksana abi. Adam lavlarla şeylerle kaplamış evi. Baksana abi adamın evinin altında mağara var. Arkadaşlar kolunuzu sağa yaslayın. Evet bok çıktı bu sefer hep. Taktik değildi o. Işıkları mı takip edeceğiz? Galiba evet. Evet ışıkları takip ettik ve yeni bir yerdeyiz. Bunlar neydi ya? Pipo pipo. Ha, sigara gibi içiyorlar ya pipo. Pipilerden.
Bence biz nineden kaçış yapalım. Geldi lan. Geldi. Tamam bak gitti. Demek ki bekleyince öyle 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 gidiyormuş. Lan zıplamıyor. Zıplamıyor zıplamıyor. Mal zıplamıyor ya. Yarrak kadar toş zıplamıyor. Aa! Abi bak çok bug'lı. Oyun aşırı bug'lı. Neden? Buradan gidiş var mı? Yokmuş, devam. Ar- arkadaşlar oyun biraz bug'lı mlı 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 mlı. O yüzden böyle altı dakika yemin ederim boş geçmiş gibi hissediyorum şu an videoda. Ee, dahil örnek bol videosu çekeceğim bir tane. Pipolar en son deyince ölüyorduk. Şimdi ölmüyoruz değil mi? Tamam. Radyo mudur, televizyon mudur ne? Bunun üstüne çıktık, geçtik, tamam. Arkadaşlar işte bu tarz daha çok video gelmesi istiyorsanız yorumlara yazın ve like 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 atın. Ben burada çok öleceğim ya. Amına koyarım ha. Sikerim tahtını. Siktir git amına. Dünyanın en küfürlü videom da oldu. Şuna bak. Bu ne bu? Bu ne? Lan geçtim geçtim. İnanmıyorum. İnanmıyorum. Abi bak üç yıl bak burayla uğraşırım. Gitmiyor mu bu? Sonunda öldüm. Abi bak çok gıcık bir oyun ya. Aa! Dünyanın en bug'lı Roblox parkur oyunu. At at.
İzleyin bak, her şeyi izleyin. Kesmiyorum da. Gerekirse on ikide on dakikalık video olsun. Kesmeyeceğim. Görün izleyin bak. Ötme severim ben. Amına koyayım, daha çıkmadı ki, daha çıkmadı ki. Çıkmadı daha. Daha oradaki guguk kuşu çıkmadı, tak öldün. Böyle iş mi var ya? Bak son üç hak veriyorum. Oldun oldun. Olmadın. Ay! Kafamı. Oh Allah şükür ya. Öf. Bu ne ya? <laughs> Abicim bak. Bak sinirim bozuldu bak. Aa bak arkadaşlar. Böyle bir bug'lı, böyle böyle boktan bir böyle bu kadar bug'lı orospu bir Roblox o bir oyunu yok. Yok. Yok abi. Kız nasıl gene tıkkırı tıkkırı zıplıyor, o ne ya? Geçti mi o? Kahpenin evladı. Yok. De, diyor ki gel beni. Gel beni sik. Kanka oyun kafayı yedi. Oyun. Senin ben bug'ının. İzleyin bak, izleyin bak, izleyin, izleyin bak. Oldu. Abi bak, bak sinirim bozulmaya başladı bak. Bak bu videoda, bu videoda sinirim bozulmaya başladı bak.
Allah'ım bak bak normalde ben keserim. Sinirlendiğimi de size göstermem. Ama kanıt olsun bug'larını izleyin diye. Bak izleyin bak. Bak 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 gördün mü Lale'nin evladını bak. Bak şimdi. Bak buraya attı şimdi. Bak bilerek öldüm bak. Bak şimdi bak. Bak gördün mü? Sonra abi niye kızıyorsun? Abi niye böyle yaptın videoda? Abi ne? Aa, abinin ha? Allah'ıma şükür ya. Allah'ıma şükür geçtim ya. Ne kadar saçma bir oyun. Atma beni sikerim tahtını. Dede yuttu lan bizi. Yuttu bizi. Puh dişlere bak tükürdüm. Bu ne oğlum? Dedenin taş taşları mı bu? Abim bak sinirim bozulmaya başladı. Sikeceğim belasını olacak ya. Bak bu videoda küfür falan var bak var bak var. Şimdiden söylüyorum var. Ama zaten izleyen izledi ki şu ana kadar. Çekmiyorum. Videoyu uzatmam lazım. Videoyu uzun atmam lazım. Lazım. Bak arkadaşlar sinirim. Sinirim çok bozuldu bak bu videolarda. Basmıyorum. Basmıyorum. Vallahi şükür amına koyayım. Abi bak abi zıplamıyor ki. Şu kodumun tuşu çalışmıyor. Telefonda elini kıracağım şimdi. Sikeceğim belasını. O olacak. Bak abi. Oh Allah'a şükür. Burada üç saat takılmam herhalde ya. Takılmam ya. Oh Allah'a şükür. Ne zor. Oha adama bak. Adam hamburgeri tam yut yutsun. Girsin böyle da, şey bağırsağına girsin. Oradan götüne girsin inşallah.
Bir daha ölürsem kaydı kapıyorum. Adam boklarına geldik. Adam bey, sizin ben bu boklarınızı görmek zorunda mıyım? Bitti. Bak kısacık parkuru on beş dakikada bitirdik bak. Bu beş dakikalık parkur ama on beş dakikada bitirdik. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videoda bu kadar olsun. Şuraya çıkılıyor mu? Evet. Aa. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videoda bu kadar olsun. Çok sinir bozucu, en bug'lı Roblox videosu olabilir. Hadi bay bay diyorum. Sinirim bozuldu bu videoda. Bay bay, seviyorum. Bay bay.